Arkadaşlar merhaba. YouTube'da baktım, bu motorla ilgili çok bir bilgi yok. Bir tane video var. Yani çok da üstüne durmamışlar. Ben çekmek istedim. Biraz deneyimim var. iki yüz doksan kilometreye yakın kilometre yaptım şu an bu motorla. Bakalım. iki yüz seksen dört kilometre yapmışım. Merak edenler olmuş. Yorumlarda gördüm. Öncelikle motorun benzin deposu altı nokta dokuz litre. Yanlış hatırlamıyorsam. Ön arka disk, fren, kombine. Arka stop lambaları, sinyaller L E D. Arkadakiler. Şöyle. Daha rodajı bile gelmedi. Ee, değinmem gereken şeylerden bir tanesi sıkıntı olan aynalar. Yani soracaksınız şu an neden aynalar böyle, bu şekilde. Böyle yaptığın zaman hiç göremiyorsun. Eleştirebileceğim noktalardan birisi bu. Normalde böyle olması lazım aynaların. Ama berbat. Gözükmüyor yani. Arka hiçbir şekilde göremiyorsunuz. yüz yirmi beş C C, dokuz litre, dokuz beygir pardon. Şöyle bir selesi var motorun. Bunlar da kronik olarak arkadaş da aldı aynısından. Yani başka bir markanın başka modelini aldı Mondial'in. Şu sele kapanmıyor abi. Anca şöyle üstüne yumruk atacaksın. Ondan sonra oturuyor. Sele kapanmıyor yani. Zor kapanıyor. Motor hava soğutmalı. Yanlış hatırlamıyorsam ön jantlar on altı inç. Arka taraf on dört olması lazım ya da on beş. En son benim motorum on sene önce olmuştu. Honda C B yüz yirmi beş E almıştım. Ondan sonra işte aldığım ikinci motor bu. Yani motorla ilgili çok bilgim yok. Ama kullandığım kadarıyla size bilgi aktarmaya çalışıyorum. Burada kesicisi var.
Dörtlüsü var burada. Uzun kısa. Böyle selektör yapabiliyorsunuz. Sinyali burada. Şu şekilde. Kornası burada. Yani çok da aslında bir özelliği yok. Honda Dio'ya biraz benzetilmiş. Biraz değil, bayağı benzetilmiş. Sadece bildiğim kadarıyla o yüz onluk, bu yüz yirmi beşlik. Serilik olarak soracak olursanız arkadaşımın aldığı bu modelin Elegance modeli. Bundan biraz daha küçük oluyor motor. Hiç önünü göstermedim bu arada, onu da göstereyim. Şöyle bir ön tarafı var. O motor sanki yani sanki değil, bundan biraz daha seri. Rampaları çıkarken falan daha benimkinden hızlı çıkıyor. Ben seksen yedi kiloyum. Arkadaş takriben altmış kilo falan galiba. O da, o da olabilir. Onun da bir farkı olabilir. Motorun görünüşü iyi. İdare ediyor işte. Selesi bu arada, selesi gerçekten rahat. Selesi rahat. Yumuşak bayağı selesi var. Bunu ben iki ay önceye yakın elli bin liraya aldım. Şu an galiba elli altı bin lira diyorlar. elli altı elli yedi bin lira civarı diyorlar fiyatını. Burada böyle bir şeyi var. Askılığı var. Şöyle. Bir şeyler asabilmeniz için. Ama eleştirdiğim nokta gerçekten ayna berbat. Bakın şöyle oturayım. Yani bunu mühendisler yapmış bu kadar. Bu aynayı düşünmemiş olma ihtimalleri yoktur diye düşünüyorum ya. Bakın böyle oturuyoruz. Şöyle oturduğun zaman bu böyle yukarı dönmüyor şu. Yukarı kalkmıyor. Kalkmadığı için ben de bu şekilde kullanıyorum. Böyle de güzel gözükmüyor. Eğilmem gerekiyor arkayı görmek için. Yani ayna berbat. En büyük sıkıntısı o. Ayna. Biraz ekranını göstereyim. Çok bir şey yok ama onu göstereyim. Böyle bir kadran selamlaması var. Bu arada poşetini daha sökmedim. Belki satarım diye almıştım ama satmayacağım galiba. Böyle bir trip metresi var. İki tane sıfırlayabiliyorsun. Bunu belki satarım diye almıştım. Ama tabii bildiğiniz bildiğiniz gibi Benzin mazot fiyatları çok arttı. Bu arada sürekli video çekmiyorum ben. Dilim sürçebilir, kusura bakmayın. Bunu satmak için almıştım. Arabam da var. otuz dokuz lira olunca mazot ve benzin. Şu an elime tutacağım. Büyük ihtimal öyle olacak. Satmaktan vazgeçmemin sebebi, bununla benzinliğe gittim işte. Dedim ki bir iki yüz liralık atalım içine. yüz otuz beşe fullendi. Bu tek diş yanıp sönüyordu bu arada. Pardon, iki dişten teke düşüp çıkıyordu. Ha, bir de onu anlatacağım size. Büyük ihtimal bunların standart olarak şamandıralarında problem var. Kronik bir arıza galiba. Şu iki tane teke düşüp çıkıyor. Ama en fazla ne kadar aldı geçen? yüz kırk beş liralık benzin aldı. Benim arkadaşımda Elegance modeli var. Neredeyse hiç düşmüyor. Ama düştüğü zaman da iki yüz liralık alıyor. Mesela on iki bu kadar düşünce iki yüz liralık alıyor. Şamandıranın tam göstermediğine inanıyorum ben. Gidiş olarak soracak olursanız, bir yerde daha videosuna denk geldim bunun. Adam diyor ki rampa aşağı yüzü gördüm. Ben düz yolda gördüm yüzü. Yani tam yüz olmasa da doksan sekiz doksan beşleri düz yolda gördüm. Tekrar söylüyorum ben. doksan, e, seksen yedi kiloyum. Ve düz yolda yüzü çok rahat göreceğini düşünüyorum. Yani rampa aşağı yüzü zaten görür de düz yolda gördüm yani. Ki daha rodajı bitmedi gördüğünüz gibi. Motor böyle. Jantlar falan siyah. Hani güzel duruyor motor. Bana kalırsa Honda Dio'dan biraz daha yakışıklı gibi. Böyle. Sormak istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Dediğim gibi yani ben pek anlamıyorum. YouTube'a da çektiğim bu dördüncü video falan galiba. Motorla çok aram yok. Bununla ilgili video olmadığını görünce paylaşmak istedim sadece. Bir de rampa testi yapalım. Yollar bozuk olduğu için basamıyorum ama rampayı iyi çıkıyor.
Full gaz yapmıyorum. Bu arada U S B girişi yok. Motorda göz yok. Bunları da unutmuşum. Ekleyeyim dedim. Şu an tek yanıp sönüyor. Bakalım ne kadara fullenecek. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi zar zor dört litre benzin aldık. Taştı yani, benzin taştı. Şu an full. Full depo. Daha yarım depo benzin varken bitti gösteriyor. Kronik bir sıkıntısı var. Bilginiz olsun. Bununla ilgili. Daha yarım depo benzin varken bitti gösteriyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bu büyük ihtimal beyin portu. Yani soket. Bu soket sallanıyor. Bu beni rahatsız ediyor. Şu. Bunu bir yere sabitleyebilirler de. Yani sıfır motor. Ya buradan kötü gözüküyor yani. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi aklıma geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Cevaplarım yani.